Selam YouTube, ben Efe. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Premiere Pro'da yeni kurgu yapmaya başlayan herkesin kesin bilmesi gereken kısa yolları göstereceğim. Bu kısa yolları öğrendikten sonra kesinlikle %7000 falan daha hızlı kurgu yapacaksınız. Ve eminim ki uzun zamandır Premiere'de kurgu yapıp bu kısa yollardan bazılarını bilmeyenler vardır. Şimdi bu kısa yollara geçmeden önce bir abone olursanız çok sevinirim. Bedavadır efendim. Evet, ilk kısa yollarımız ok kısa yolları. Nedir şimdi bu ok kısa yolları? Bunları göstereyim. Diyelim ki bir klibi timeline'da sağa sola veya yukarı aşağı hareket ettirmek istiyorsunuz. Normalde böyle mouse'unuzla hareket ettirirsiniz aşağı yukarı veya sağa sola. Ama spesifik olarak birkaç kare hareket ettirmek istediğiniz zaman bunu mouse'la yapmak çok zor olacaktır. O yüzden biz ne yaparız? Alt tuşuna basılı tutarak klavyenizdeki ok tuşlarına basarsanız klibiniz hareket edecektir. Alt tuşuna basılı tutuyorum ve bakın sağ ok tuşuna basıyorum ve birer kare sağa gidiyorum. Sol ok tuşuna basıyorum ve birer kare sola gidiyorum. Eğer Alt Shift yapıp basarsam beşer kare hareket etmiş olurum. Eğer alt tuşuna basılı tutup yukarı aşağı ok tuşlarına basarsam da klibimi aşağı yukarı hareket ettirmiş olurum. Bu şekilde timeline'da klibinizi ya da kliplerinizi hızlı şekilde hareket ettirebilirsiniz. Örneğin şöyle birkaç tane klibim olsun ve sağa sola aşağı yukarı hareket ettirmem gereksin. Bakın beşer kare hareket ettiriyorum. Tek kare hareket ettiriyorum ve aşağı yukarı hareket ettiriyorum. Bu şekilde hareket ettirebilirsiniz kliplerinizi. Şimdi gelelim bir başka diğer kısa yola. Diyelim ki çok karışık bir timeline'da çalışıyorsunuz ve bu timeline'ın solunu veya sağını tamamen seçmeniz gerekiyor. Bunu böyle şöyle büyük büyük seçmenize gerek yok. Hemen bunun kısa yolunu göstereyim. Eğer A tuşuna basarsanız bakın çift ok ikonu çıktı. A tuşuna tıkladıktan sonra mouse'la nereye tıklarsanız artık tıkladığınız yer ve sağ tarafı komple seçilecektir. Bakın buraya tıkladım. Komple sağ taraf seçildi. Şuradan tıklıyorum. Yine sağ taraf komple seçildi. Şimdi eğer Shift A yaparsanız da tıkladığınız yer ve sol taraf komple seçilecektir. Bakın tıkladım ve sol taraf. Yani böyle komple seçimler yapmanıza gerek yok. Bir diğer kısa yolumuz kesme kısa yolları arkadaşlar. Birkaç tane kesme kısa yolu var. Benim favorilerimden olanları size göstereceğim şimdi. Biliyorsunuz ki jilet kesme aracımız var. Razor Tool dediğimiz C tuşuna bastığınız zaman bu tool elinize geliyor ve tıkladığınız yerleri kesebiliyorsunuz. Eğer Shift'e basılı tutarak tıklarsanız boydan boya kesebilirsiniz. Bakın boydan boya kesiyorum. Eğer Shift CTRL K yaparsanız şu mavi çizginin olduğu bölümler boydan boya kesilecektir. Bir diğer favori kesme aracım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bakın şu ortadaki klibin solunu, yani şu kısmı keseceğim, sileceğim ve boşluğu kapatacağım, değil mi? 3 tane adım yaptım. Hiç bunlara gerek yok. Ne yapacağız? Bakın mavi çizgiyi kesmek istediğim yere getiriyorum ve Q tuşuna basıyorum. Bastım. Ne oldu? Klibin sol tarafı kesildi. Soldaki kesik parça silindi ve boşluk kapatıldı otomatik olarak. W tuşu da ne işe yarıyor? W da var. Bu da aynı işlemin sağ tarafa uygulanmasına yarıyor. Eğer bakın W'ye basıyorum. Klibin sağ tarafı kesildi. Sağdaki parça silindi ve boşluk otomatik olarak kapandı. Bu favori kesme araçlarımdandır. Bunu sürekli kullanıyorum. Bir diğer kesme aracı Slide Tool. Nedir bu? Hemen bakın şu sol tarafta araçların içerisinde Slide Tool var. Yoksa sizde gözükmüyorsa Buna sol tıkınızda basılı tutun. Bakın Slip Tool ve Slide Tool var. Biz Slide Tool alacağız. Şimdi diyelim ki ben bu klibi hiç bozmadan böyle bu tarafa doğru kaydırmak istiyorum. Yani şöyle yapmak istiyorum. Bakın. Şöyle yapmak ve bunu uzatmak istiyorum. Bunu hiç böyle 2-3 işlemde yapmaya gerek yok. Ne yapacağız? Slide Tool'u alacağız. Bu klibe tıklayacağız ve bu klibi bakın sağa kaydırıyorum. Bu klibin sağındaki klip kesildi, solundaki klip de uzamış oldu. Hiç öyle 2 tane 3 tane işlem yapmamıza gerek kalmadı. Şimdi bir başka kısa yol E kısa yolu. E tuşu nedir bu E tuşu hemen göstereyim. Bir tane adjustment layer oluşturduğunuz diyelim ki. Hemen oluşturalım ve timeline'a atalım. Bakın şimdi timeline'a attım. Ve ben bu adjustment layer'ı böyle uzatmak istiyorum. Normalde bakın ne yapıyorum? Tuttum, çektim değil mi? Ama benim timeline'ım çok çok uzun olsaydı, yani buraya kadar gelseydi ve ben bu timeline'a bu adjustment layer'ı uzatmak isteseydim böyle çok geri çıkmam gerekecekti ve tutup çekmem gerekecekti vesaire. Bunu yapmamak adına ne yapıyoruz? Şimdi bakın bu adjustment layer'ın şu kenarına tıklıyorum ve E tuşuna basıyorum. Eğer E tuşuna basarsam bakın bu adjustment layer mavi çizginin, oynatma çizgisinin olduğu yere kadar uzadı. Eğer yine kenarına tıklayıp bir daha tıklarsam bu sefer mavi çizginin olduğu yere kadar kısalmış oluyor. Şahsen benim çok kullandığım bir kısa yol değil ama belki işinize yarar. Sıradaki kısa yolumuz in ve out kısa yolları arkadaşlar. I ve O'dur in ve out kısa yolları. Yani ne işe yarıyor bu? I'ya basarsınız ve bir başlangıç noktası seçersiniz. O'ya basarsınız ve bu çalışma alanını kapatırsınız. In ve out vermek ne işe yarıyor arkadaşlar? Render alacağınız zaman sadece in ve out bölümlerini render alabilirsiniz. Mesela çok karışık bir timeline'da çalışıyorsunuz diyelim. Mesela bakın benim timeline'ımın sağ tarafında başka klipler var. Ben bunları render almak istemiyorum. Sadece şu başta çalıştığım yeri render almak istiyorum. Buraya in ve out veririm ve export menüsüne geldiğim zaman da render in out derim. Sadece bu kısmı render alır gibi. In ve out vermenin başka bir ipucu var. Diyelim ki sadece bir klibe in ve out vermek istiyoruz. I'ya ve O'ya tıklayıp bu in ve out'ları böyle çekmenize gerek yok. Ne yapacağız? Klibe tıkladım ve X'e bastım. Sadece bu klibe in ve out vermiş oldum arkadaşlar. Şimdi gelelim son kısa yolumuza. Nedir arkadaşlar? Kopyala ve yapıştır. Şimdi normalde kopyalama yapıştırma işlemlerini nasıl yapıyoruz? Klibi seçiyoruz. CTRL C yapıyoruz ve CTRL V yaparak yapıştırıyoruz değil mi? Şimdi kopyalama yapıştırma işlemini böyle yapmak biraz yorucu ve yavaş. Nasıl yapacağız bunun yerine? Alt tuşuna basılı tutacağım ve mouse'a tıklayarak klibimi sağa veya sola istediğim yere sürükleyeceğim. Bu şekilde klibinizi kolayca kopyalayıp yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu eğitimin de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Bedavadır efendim. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.